Herkese merhaba sevgili dostlarım. Tekrardan sizlerleyiz. Shiba Coin otuz milyardan fazla coin yakacağını açıkladı. Shiba'nın sekiz Haziran'da Shiburn otomatik yakım platformunun tam sürümü devreye girmesi bekleniyor. Peki Shiburn otomatik yakım platformu devreye girdiği zaman ne olacak? Gaz ücretleri yüzde seksen oranında düşürülecek ve daha hızlı işlem yaparak daha hızlı bir şekilde coin yakımı gerçekleşecek. Yapılan tahminlere göre eğer sekiz Haziran'da Shiburn otomatik coin yakım platformu devreye girerse yakın zaman içerisinde tam tamına otuz milyardan fazla kısa bir süre içerisinde coin yakacağı planlanıyor. Shiburn'un uzun zamandan beri bu haberini bekliyorduk. sekiz Haziran'a da şurada altı yedi gün gibi kısa bir zaman kaldı. Ben de en az sizler kadar heyecanlıyım. Shiburn otomatik coin yakım platformu Shiba tokenlerini yakmaya başladığı zaman nedenli hızlı yakacak? Yani ne kadar hızlı yakacak, bunun fiyata ne kadar etkisi olacak ve ne zaman fiyata yansıyacak? Tabii ki de bu arz azaltma işlemini en iyi Shiburn platformu yapacak. Buradaki hesaplamalar tamamen Shiburn'un hızlı bir coin yakma mekanizması, gaz ücretlerinin yüzde yetmiş ve yüzde seksen oranında düşürülmesi. Bunları toplayıp ufak çapta bir hesap yaptığın zaman kısa süre içerisinde otuz otuz beş milyara yakın Shiba'nın arzı azaltacak. Bir daha kullanılmamak üzere ölü cüzdanlara gönderilecek. Tabii ki de sadece bu başlangıç. Çok daha fazla coin yakarak kısa bir sürede arzını azaltma planları içerisindeler. Sizlere de bu bilgileri aktarmak istedim sevgili dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.